Evet. Yağımızı az az şeyleri ayarlıyoruz. Azar azar. Evet. Çok olmamak şartıyla. Birer damla, ikişer damla. Evet, yeterince suyumuzu koyuyoruz. Ve aygazımızı yakıp ilk önce bir kaynatıyoruz. Sonra da iyice kısıyoruz. Kısık ateşte ağır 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 demini aldırıyoruz pişerken. Arzu eden salçayı bütün karışımla beraber ayarlar. Veyahut da şu şekilde serpme de yapabiliriz.